Tamam.
Merhaba arkadaşlar, ben Define Kral Ümit Yaman. Arkadaşlar, bu bölümde çubuk nasıl tutulur ve nasıl yürümeniz lazım onu göstereceğim şimdi. Bu çok önemli. Tutuş ve yürüyüş şekli çok önemli. Aksi takdirde çubuk yanılır. Arkadaşlar, çubuk dirseklerinizi kırıyorsunuz. Bir çubuk boyu fark oluyor. Bakın. Bir çubuk boyu fark olacak. Dirseği kıracaksınız. Yandan şöyle. Çubuk az bir şey öne düşebilir. Eller ileride. Bakın. Eller ileride. Az bir şey düşürebilirsiniz. Bu şekilde. Yürürken normal sokakta yürüyormuş gibi yürüyeceksiniz. Ben göstereyim şimdi. Sen orada sabit kal. Bakalım nereye gidecek, bir de ona bakalım. Oraya kadar tutayım, ondan sonra. Evet, yürürken bu şekilde arkadaşlar. Bakın. Yürürken bu şekilde. Dizler fazla kalkmasın. Normal sokakta yürüyormuş gibi. Çubuğu da çok sıkmayın. Normal tutun. Dur orada. Yandan görelim. Yürüyüş hızı bu. Bakalım tutalım nereye gidecek. Şimdi çubukları serbest bırakıyorum. Orada çarpı yaptı. Nasıl dönüyor görüyor musun? Evet, şimdi orayı bıraktı. Orayı bıraktı. Bakalım. Evet, kutunun üstünde çarpı yaptı. Geçelim. Evet, ne kadar metal mutal varsa tarıyor arkadaşlar. Oo, burada lastik yakmışlar.
Çeliktir o.
Yok, çelik değil kanki.
Lastik. Bakır mı?
Kanki bu bakır ya da alüminyum. Lan hazineyi bulduk oğlum. Bakır ya da alüminyum lan bu. Lastik değil ya.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bakır ya da alüminyum. Vallahi 3-4 kilo gelir. İyi para. Kilosu 110 lira. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.